Merhaba arkadaşlarım, çekiliş videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güzel bir çekilişle karşınızdayım. Steam'de kullanabileceğiniz tam beş adet Premium Random Key vereceğim kazanan kişiye. O keyleri Steam üzerinden giriş yapıp beş tane oyun kazanacaksınız. Bu oyunlar ne artık şansınıza kalmış. Hemen şöyle çekiliş sayfamıza gelelim. Bu sayfanın linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan oraya tıklayarak yani çekilişe katılabilirsiniz. Kuralları hemen söyleyeyim size, çok basit. YouTube kanalıma abone oluyorsunuz. Instagram sayfamı takip ediyorsunuz ve sonucu açıkladıktan sonra yirmi dört saat içinde bana Instagram'dan ulaşmanız gerekiyor. Yoksa yedek kişiye ödülü vereceğim. Şöyle çekilişin sonucunu yirmi beş Ekim saat dokuzda Instagram sayfamdan canlı olarak açıklayacağım. Şöyle hemen nasıl katılacağınızı size göstereyim. YouTube sayfasının yanındaki artı bir butonuna basıyorsunuz. Sonra mavi buton var, ona tıklıyorsunuz. Sonra sizi site hemen YouTube kanalıma yönlendiriyor. Buradan kanalıma abone oluyorsunuz. Sonrasında adınızı ve soyadınızı ekliyorsunuz buraya. Buraya da mail adresinizi ekliyorsunuz. Bunu yapmanız gerekiyor, yoksa çekilişe katılım hakkınız geçersiz olur. Ondan sonra hemen Instagram yazısının yanındaki artı bir butona basıyorsunuz. Mavi butona basıyorsunuz yine aynı şekilde. Sonra Instagram sayfam açılıyor. Buradan da sayfamı takip ediyorsunuz. Bu kadar basit. Çekiliş önerileriniz olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.